Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala önceki okuduğumuz ayetlerde kafirlerden, efendim münafıklardan, kalbi zayıf olanlardan onlara uyma, onlardan ayrıl. Sen Rabbini tesbih et diyordu. Ve şöyle diyor. Ve minel leyli, geceden de efendim fescüd lehu, onun için Allah için namaz kıl, secde et ve sebbihu, o Allah'ı tesbih et leylen davile. Gece, uzun geceler Allah'ı tesbih et, an. İnne haulâ, işte bunlar var ya, yuhibbûnel acile. Yani insanoğlu ne yapıyor? Aceleyi seviyor. Acele ne? Dünyayı seviyorlar bak. Yuhibbûnel acilete. Dünyayı seviyorlar. Ve yezerun, bırakıyorlar. Ve rahim, arkalarında yevmen sakile, ağır günü. İşte ahireti bırakıyorlar. Gerekli değeri vermiyorlar. Nahnu, biz halaknahum, onları yarattık. Ve şeddetnahum, ne yaptık? Bağladık. Şiddetten şiddetini bağladık. Neyi? Esrahum. Onların mafsallarını birbirlerine bağladık. İşte Allah Teala ne yaptı? Organ ne yapmış? Birbirlerine girdirmiş. Evet. Ve izâ şi'na, dilediğimiz zaman beddelna, değiştirdik emsalehum, onların benzerleriyle tebdilen. Öyle bir değiş, değiştirdik yani onların yerine başka bir kavim getirdik. İstersek Allah Teala zaman zaman da bunu yapmış. Bir kavmi helak etmiş. Yerine başka bir kavim getirmiş. Yani onlara bedel başka bir kavim getirdik diyor. İnne hazihi tezkiratun. Bu bir öğüttür. Allah Teala öğüttür. Yani dilersek biz sizi helak ederiz. O zaman gözünüzün önüne bakın. Yanlış yollara girmeyin. Femen şa'e, kim edinirse, kim isterse ittihaz edinmek ila Rabbi sebile. Rabbine kim yol edinmek, tutunmak isterse işte Kur'an nedir? Bu nasihatler bir öğüttür, bir nasihattir. Ve ma teşaune, ama siz dileyemezsiniz. İlla ancak inşallah diler. Yani bunlara da, onlara ulaşmayı da ancak Allah diler. Allah dilerse bunlar olur. İnne Allah Allah Teala kâne alimen hakim. Çünkü Allah Teala bilir. Yani sizin ne niyetle yaptığınızı bildiği için eğer iyi niyetle yapıyorsanız Allah Teala size iyilikler gösterir, hidayeti nasip eder. Veyahut hakime hikmet sahibidir. Gerekirse sizin kalbinize, niyetinize göre hikmeti gereği onu da size nasip etmez. Evet. Yudhulü, dahil eder men yeş, dilediğine fi rahmeti. Rahmetine dahil eder. Yani cennetine dahil eder. Ve zalimine, zalimlere gelince e'attelehum. Allah Teala onlar için hazırladı. Azaben elime. Elemli bir hazırla, azap hazırladı işte. Zaman zaman söylüyoruz. Allah Teala elem dediği zaman, büyük dediği zaman biz onu bilemez. Nasıl bir azap hazırladı? Kendisi bilir. Evet. Şimdi Mürselat suresine geldik. Yine Allah Teala bazı surelerde böyle yeminler etmiş. El Mürselatı mesela gönderilenler kim? Yani Allah Teala bunları bildirmemiş. Evet, bu da Allah'ın birliğini gösteren, işte cennette, cehennemdeki durumları anlatan, müminlerin durumları, münafık, efendim, kafirlerin durumları anlatan bir sure. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Vel murselati urfa bak. Vel, vel murselati gönderilenlere yemin olsun. Bu mürselat kelimesi işte peygamberler manasına da geliyor. Efendim Allah'ın gönderdiği mesajlar manasına da geliyor. Hmm. Efendim melekler manasına da geliyor. Allah alem işte Rabbim neyi murad ediyorsa o. Evet. Urfa arka arkaya. Yani arka arkaya gönderen peygamberler mesela. Evet. Vel asıfatı asfa. Estikçe esenlere işte rüzgarlar. Ne yapıyor? Allah'ın emriyle esiyorlar. Rüzgarları yerinden götürüyor. Ekinlere ilaçlıyor. Efendim e, aşılıyorlar. Evet, bütün meyveler diyelim. Bitkileri aşılıyorlar. Ve naşiratı neşra. Yaydıkça yayanlara. İşte Allah'ın emirlerini dağıttıkça dağıtan meleklere. Evet. Bunlar e, bir tek bir isim yok yani. Bunların isimleri farklı olabilir. Vel farikatı fergan. Ayırdıkça ayır. Hakkı batıldan ayıranlara da yemin olsun evet. Fel mulkiyatı zikra. Zikri bırakanlar işte. Bir efendim Cebrail Aleyhisselam ne yapıyor? Peygamberimize veyahut da peygamberlere zaman zaman efendim Allah'ın emirlerini bildiriyor evet. Uzran ev nuzra. İstersen özür dileyenler olsun veyahut da, veyahut da ev nuzran veyahut da uyarılanlar olsun. İsterse yani uyarılanlara da yemin olsun. Efendim o uyaranlara da yemin olsun. Evet. Şimdi şeyi geldi, cevabı geldi. İnnemâ tu'adune levâk. Bak. Muhakkak ki size vaat olunan şey başınıza gelecektir. Yani kıyamet mutlaka kopacaktır. Hesaba mutlaka çekileceksiniz. Feyzen nücumu dumusat. Bak o zaman kıyamet anıdır. Yıldızlara dokunulduğu zaman. Yani ne demek? Yıldızlar döküldüğü zaman. Evet. Veyze semâ furucat. Sema yarıldığı zaman. Veyzel cibalı nüsfet. Dağlar savrulduğu zaman. Dağlar ne dedi? Birbirine çarpacak. On kum gibi olacak. Ondan sonra rüzgarlar ona dağıtacak. Yeryüzü dümdüz olacak. Evet. Veyzel rusulü ukkutet. Peygamberler için zaman belirlendiği zaman. Yani peygamberlere zaman belirlenecek. Peygamberler ne yapacak? Kavimler şahit olacaklar. Onların şimdi senin kavmin diyelim. Şimdi hem de şimdi okuyor. Diye yemin ücret. Hangi zamana tehir edildi? Yani şahitliği diyelim ki hangi peygamberin hesabı diyelim ki ne zaman yapılacak? Peygamber de onlara ne zaman şahit olacak? Bunu belirlenmesi için olduğu zaman liyevmil faslı. O gün nedir? Ayrılık günüdür. Allah Teala ne yapacak? Vemtazliyeme eyyühel mücrim. Hadi kafirlerin, müminlerin yolundan ayrılın diyecek. Ve ma edrake ma yevmül fasl. O fasıl günü sen bilemezsin diyor Peygamber Allah Teala. Veylün yazıklar olsun yevmezin o ayrılık günü lil mükezzibini. Yalanlayanlara yazıklar olsun. Ne yapacaklar onlar? Cehenneme gidecekler. Elem nehlikül evvelin. Biz eskileri helak etmedik mi sizden öncekileri? İşte anlatıyor Allah Teala falanca kavmi şöyle helak ettim diye. Evet. Sümme nütbi'uhum. Onları takip etti. Elahın diğerleri. Nuh kavmi helak ettik diyor. Ad kavmi, Semud kavmi efendim Allah Teala böyle. Sonra diyor arkadakiler onu takip etti.
Kezalike işte böylece nef'ale bil mücrimin. Günahkarları biz böylece ne yaparız? Helak ederiz. Veylün yevmezin lil mükezzibin. İşte o gün o yalancılar, o ayrılık gün, o gün ayrılık günde o yalancılara yazıklar olsun, veil olsun, azap olsun demiş. Evet Allah Teala. Sadakallahul azim diye.